Sibel mi? Yok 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 sakın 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 verme. Ya biri numaramı istemiş de.
Kız mı?
Hmm. Ya vermemiş ama onu söylüyor.
Vantuzella mı?
Kıza Vantuzella diye isim mi taktınız?
O Cengiz denen şerefsizi, o deyyusu bul getir bana.
Onların işbirliğini kanıtlarsak Nadir'in suçunu da kanıtlamış oluruz.
Birkaç gün sonra beş parasız, itibarsız, kenara atılmış bir kadın olacağım.
Bu kızı niye taktın bu kadar ya?
Bilmem. Yani birden öyle ortaya çıkınca ne oluyoruz yani?
Ya delinin teki işte ya.
Her deliyi de bir delirten vardır ya Yaman. Sürpriz.